Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B, iki bin yirmi dörtte daha fazla milyoner kazanabilir mi? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Ayrıca Bone token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak kredi veya banka kartı ile yüzde on komisyon indirimli Shiba veya Bone token alabilirsiniz. Shiba Inu'nun S H I B oynaklığı ilk günlerinde birçok yatırımcının milyoner olmasına yardımcı oldu ve tarihin iki bin yirmi dörtte tekerrür edip edemeyeceğine dair spekülasyonlar artıyor. iki bin yirmide piyasaya sürülen Shiba Inu, o dönemde birçok kripto savunucusu arasında yankı uyandırdı ve başlattığı bir memecoin olarak ilk destekçilerine nispeten büyük bir getiri sağladı. Ekim iki bin yirmi birde tüm zamanların en yüksek seviyesi, A T H sıfır virgül sıfır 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 sekiz bin sekiz yüz kırk beş dolara ulaşan Shiba Inu fiyatının parabolik yükselişiyle birçok milyoner kazanıldı. Token'ın değeri yüzde seksen sekizden fazla düşmüş olsa da, potansiyel yükselişine ilişkin beklentiler yüksek kalıyor. Soru hala ortada, Shiba Inu bu yıl kripto para ekosisteminin karanlık sularında gezinirken, daha fazla milyoner mi ortaya çıkacak? Shiba Inu ve ince misyonu. Shiba Inu, sıfır virgül sıfır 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 bin altmış beş dolar fiyatı ve altı, iki yüz yetmiş dört, üç yüz yetmiş dört, iki yüz yirmi beş dolar piyasa değeriyle tartışmasız dünyanın en popüler dijital para birimlerinden biridir ve onu on yedinci en büyük kripto para birimi haline getirmektedir. Shiba Inu, yoluna devam ederken muazzam bir kucaklama oluşturmak için gerekenlere sahip olsa da, Amerika Birleşik Devletleri S E C tarafından potansiyel spot Bitcoin E T F onayı ile katalize edilmeye hazırlanıyor. Daha fazla milyoner yaratma yönündeki ince misyonunu yerine getirme olasılığı en iyi şekilde bütünsel olarak analiz edilir. Özellikle birçok model, Shibarium'un faaliyetleri S H I B'e talep oluşturabilecek kullanıcıları çekme eğiliminde olan merkezi olmayan uygulamalara, D A P'ler, ev sahipliği yapması nedeniyle Shiba Inu'nun bu yıl benzeri görülmemiş fiyat seviyelerine ulaşma yolunda ilerlediğini öngördü. Büyüme oranının ilk günlerinde kaydedilen büyük sıçramayı tekrarlaması pek mümkün olmasa da, Shiba Inu'da büyük çantalara sahip ilk yatırımcılar ve büyük miktarda sermaye enjeksiyonu yapan yeni sahipler, bu yılın sonuna kadar S H I B bahislerinin karşılığında milyonlarca dolar görebilirler. Shiba Inu'nun nispeten düşük fiyatı, onu uzun vadeli kazanç arayan yatırımcılar için cazip bir bahis haline getiriyor. Shiba Inu milyoneri olmak için mevcut fiyatlarla bin dolara mal olacak en az yüz milyon S H I B'ye sahip olmanız gerekir.
S H I B sıfır virgül sıfır bir dolara ulaşırsa, bu bin dolarlık yatırım bir milyon dolara dönüşebilir. S H I B sıfır virgül sıfır sıfır bir dolara ulaşırsa, bin yatırım yüz bin dolar değerinde olur ve S H I B sıfır nokta sıfır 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 bir dolara ulaşırsa bin dolar on bin dolara dönüşür. Büyüyen Shiba Inu yarışması. Shiba Inu'nun yıllık bazda sadece yüzde yirmi dokuzluk bir artışla nispeten düşük büyüme oranına rağmen memecoin'lere olan ilginin yavaşlamadığını belirtmekte fayda var. Daha yavaş büyüme hızı, sermayenin daha çeşitli memecoin listesine yayıldığının bir kanıtıdır. Diğer cazip alternatifler Shiba Inu'nunkini gölgede bırakacak kadar büyük fiyat artışları kaydettikçe ekosistemdeki rekabet güçleniyor. Toplamda S H I B benzersiz şekillerde büyüyor ve Shibarium'daki potansiyel yanma portalı ile proje, uzun vadede S H I B'in değerlemesini artırmak için benzersiz bir kaldıraca sahip. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.